Merhabalar arkadaşlar, Skyrim'e hoş geldiniz. Bölüm arasında biraz daha görevlere baktım. Yoldaşlarda birkaç görev daha kalmış gibi gözüküyor. Bakalım alabilecek miyiz? Farkas'la Vilkas ikisinden birinin görevi varmış ama saat kaç şu anda? Öğlen dışarıda olabilirler.
Friends like you are hard to find, and very valuable to me.
May the gods watch over your battles, friend.
Vilkas, yapacak iş arıyorum.
Ah, just in time. I was worried I'd have to do this myself. Some rich folk had a trinket stolen and they want us to get it back. I tell you, this province is losing its grip. The bandits become more brazen every day.
Bence bunu başka birisine yaptıralım.
Can't say I blame you. I'll find someone to take care of it.
Çift-el.
Aye.
Bu görevlerin açılması için ana görevde biraz daha ilerlemek gerekiyor olabilir. Bizim aileler yine birden fazla. Yo, burayaymış. Az önce iki tane aile gördüm sanki ama biri içeri mi girdi acaba?
You've been a good friend to me. That means something.
Farkas, ben seninle niye konuşamıyorum?
My favorite drinking buddy. Let's get some mead.
Vilkas said you're the new Kodlak. I don't know what that means, but you seem honorable, so that's good.
Oh, so you're the one in charge now. Fine, fine.
Some people don't think I'm smart. Those people get my fist.
Arkadaş bir kalksanız da konuşsak sizinle ya.
But you, I like.
Acaba CK ile eklenen bu koltuklar mı çoğaltıyor NPC'leri? Gerçi çoğaltsa hepsini çoğaltması lazımdı. Sadece aileyi değil.
Azura's wisdom to you, friend.
Artist'le de konuşamıyoruz.
Vilkas said you're the... Some people don't think I'm smart.
Farkas,
Those people get my fist.
sende de ekstra bir görev yok.
But you, I like.
Farkas ya da Vilkas'ı kurt adamlıktan vazgeçirebiliyormuşuz arkadaşlar. Bir de ikisinden biriyle bir ejderha mezarına gidip ejderha öldürüyormuşuz. Öyle bir görev varmış ama aktifleştiremedik. O zaman bu bölümde henüz keşfetmediğimiz bir yere gidip keşfedelim. Beynon taşları. Pek bir atraksiyon olmayacaktır orada ama.
Bir zindan gibi gözükmüyor. Galos mabedini keşfettik. Reynon taşlarını da keşfettik. Buralarda bir şey var mıdır? Buranın ekstra bir özelliği var mıdır? Gözükmüyor. Yakınımızda keşfedilmemiş başka bir yerde yok. Ayazdöken Deniz Feneri. Bunu daha önce temizlemiştim. Daha önce oynadığımda. Burada ilginç bir şeyler çıkabilir. Burası da düşük seviyede ziyaret etmemiz gereken bir yerdi galiba.
Üstümüzde bir tane boş <laughs> cevher varmış. Hepsini bırakmıştık. Çalan okları yerine Daedra oklarını alalım. Ruha ihtiyacımız yok. Burası bu kadar mıydı? Oyuna yeni başlıyorsanız arkadaşlar, burayı oyunun başlarında ziyaret edin. Bulduğunuz şeyler çok da faydalı değil. Seviyeniz arttığında. Ayazdöken Deniz Fenerindeki cinayetlerin kaynağını bul. Bu da İngilizceye geri dönmüş arkadaşlar. Merak ediyorsanız durdurup okuyabilirsiniz. Çiyanların baskınına uğramışlar. Savaşmışlar ama hepsini halledememişler herhalde. Buralarda bir yerde eğitim kitabı vardı gibi hatırlıyorum ama Mani benim sesler çıkarttığımı zannediyor diyor. Seslerin nereden geldiği konusunda nedir? Nedir? Seslerin başka bir yerden geldiğine de ikna olmamışlar.
Sürekli kendi kendime düşünüyorum. Burada Restoration, yenileme yeteneği eğitim kitabı var arkadaşlar. Sürekli artık oyunun sonuna yaklaştık. Hiçbir şey alma, görevlere devam et diye düşünüyorum kendi kendime ama o E tuşuna basılıyor. En tepeye kadar çıktık. Acaba görev başladıktan sonra mahzende bir kapı mı açıldı? Ne oldu? Nereye gösteriyor bu? Şurada delik varmış ya. Az önce görmedik mi biz bunu? Yitik elf savaş baltası. Yitik elfler de basmış burayı. Bu tarafta bakmadığımız bir şey var mıdır?
Neredesiniz? Geliyor musunuz? Yerimizi fark ettiler ama yüzünü gösteren yok. Şimdi ok atarken aklıma geldi arkadaşlar. Bir de telekinezi okları vardı. Onları da hiç kullanmadık. Fırlattığımız bütün oklar bize geri mi sıçramış? Enteresan. Telekinezi okları kuvvet miymiş bu? Asıl telekinezi oklarını serbest bırakır. Peki bu okları nasıl yapıyorduk?
Urok Groshrav'ın masasından acaba şemaları almadık mı? Şema mı almamız gerekiyor? Büyü gibi hatırlıyordum ben bunu ama. Sabit dur. Nihai iyileşmeleri alalım. Burada bir sürü yumurta kesesi. Neydi bu? Çıyan yumurtası var arkadaşlar. Burayı ilk temizlediğimde o kadar çok topladım ki taşıma limitini aştım. Yere yumurta bırakmak zorunda kaldım. Tanesi ne kadar? 0,2'ymiş. Artık ne kadar topladığımı siz düşünün. Sen bir çıkar adam. Nereden geldi o? Çiyan yumurtalarını genellikle görünmezlik için kullanıyoruz arkadaşlar. Efsun hasarı, zehre zayıflık ve kuvveti güçlendirme etkileri de var.
Buralarda da atladıkça, devam ettikçe geri dönüşümüz kapanmıyor. Bir sürü ok var, alamıyoruz. Oh, bu ne? Pub'ın kalıntıları. Adamı yemişler. Bu kalıntıları aldık da görev değişmedi. Hatta görev bitti. Kalıntıları bir yere gömeydik. Hazine sandığımızda burası herhalde arkadaşlar. Geri tepki asası. Tüm etkilenmiş hortlaklar 4. seviyeye kadar. Burası düşük seviyede temizlenmesi gereken bir zindanmış arkadaşlar.
Hub'ın kalıntılarını ne yapsak? Görevde gerekli eşyalar envanterden çıkarılamaz. Peki görevin devamı ne? Hızlıca bir wiki'ye baktım arkadaşlar. Journal'ları, günlükleri tam okumadan atladığım için bir son isteği varmış ölen arkadaşın, Hub'ın. O da kalıntılarının deniz fenerinde yakılması ki böylece okyanusu izleyecekmiş öldüğünde. Görevin sonu bu arkadaşlar. Denizcinin huzuru eklenmiş. Neymiş o? Denizcinin huzuru iyileştirme büyüleri %10 daha tedavi edicidir. Bu görevi başlarda yapmak çok daha iyi olurdu arkadaşlar. Canlıların dostu Sedan yaban mahlukları anda savaşmayı ya da kaçmayı tercih. Kanyon barışı bu mu ki? Bu görevde Animal Alliance ya da Allegiance hayvan dostu nidasını kullanmak bütün çiyanları sakinleştirip bu görevi kolayca bitirmemizi sağlıyormuş. Bu arada şu kasayı görmemiştim. Görevi bitirdikten sonra tabii anahtarla açıldı bir de. Bu seviyeliymiş. Güzel şeyler çıktı. Bu görevi oyununuza yeni başladığınızda bitirmeniz sizin için daha iyi olabilir arkadaşlar.
Şu etki başlarda oldukça iyi. Bu sürekli kalacak bir etki sanırım. İyileştirme büyüleri %10 daha tedavi edici olacak. Bir sonraki seriye başlarsak yapacağımız ilk görevlerden birisi bu olacak. Tabii ilk önce hayvan dostu nidasını da öğrenmek lazım. Bugünlük bu kadar diyelim arkadaşlar. Buraya kadar izlediğiniz, takip ettiğiniz için teşekkürler. Eğer hala abone olmadıysanız abone olmayı, zili aktifleştirmeyi, videoyu beğendiyseniz beğendim butonuna tıklayıp paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.